Arkadaşlar merhaba. Bu hafta size verdiğim ödevi çözmek istiyorum. Tabii önce siz çözmediyseniz ilk olarak kendiniz çözün. Daha sonra çözümleri benimle kontrol edersiniz. Kendi çözümlerinizi benimle kontrol edersiniz. Hadi başlayalım. Şimdi 2 üzeri 6 diyor. Yani ne demek? 2'yi 6 kere yaz ve kendi aralarında çarp demek. 3, 5, 6. 2 kere 2 4. 4 kere 2 8. Şurası 8 etti. 8 kere 2 16. 16 kere 2 32. Son olarak bir tane 2 kaldı. 32 kere 2 64. Tamam. 2'ye bakalım. Bunu derste de konuşmuştuk. Parantezsiz negatif bir sayının kuvveti ne olacaktı? Negatif olacaktı. O yüzden direkt C ve D şıklarını eleyin. Sonra 2 üzeri 3'ün değeri nedir? 8'dir. Ama 8 değil, eksi 8 olacak. Çünkü parantezsiz negatif. 3'e bakalım. Yine aynı şekil. Parantezsiz negatif. Direkt pozitifleri ele. A'yı B'yi eliyorsun. 2 üzeri 4 16 ama eksi 16. 4'e bakalım. Bu sefer parantezli bir negatif var ama üssü tek kuvvet. Üssü tek kuvvet olunca ne diyorduk? Eğer üs tek ise şuraya yazalım. Üs tek ise parantezli negatif için konuşuyorum. Sonuç negatif. Üs çift ise sonuç pozitif çıkacak. Burada üs negatif demek ki, pardon, üs tek sayı demek ki negatif çıkacak. Pozitif olanları eleyelim. C ve D şıkkı gitti. 2 üzeri 5. Burada sakın ola sakın 2 çarpı 5 deyip de 10 demeyin. 2 üzeri 5 bu. Çarpma işlemi değil. Yani tekrarlı bir çarpım işlemi bu. 2 ile 5'i çarpmıyoruz. 2 üzeri 5 32 ama eksi 32 cevap. Tamam mı? Tamam. Burayı hallettik. Şimdi 5'e bakalım. 5'te ne diyor? 5'te diyor ki eksi 2 parantezli eksi 2 üzeri 8. Ne dedim az önce? Parantezli negatifin üst tarafına bakıyorduk. Üst tarafta da çift bir sayı var. Demek ki bunun sonucu pozitif olacak. A'yı ele, D'yi ele. 2 üzeri 8, sakın ha, yine tekrarlıyorum. 2 üzeri 8'e 16 demeyin. 2 üzeri 8 256 olur. Cevap C şıkkı. Tamam mı? Neden pozitif oldu hocam diye soracak olursanız, az önce de tekrarladığım gibi parantezli bir negatif var. Yukarıya bakmalıyız. Parantezsiz bir negatif olsaydı cevap direkt eksiydi. Parantezli negatif olduğu için yukarıya da bakmalıyız. Ve yukarıda da çift bir sayı var. 8 çift bir sayı. O yüzden cevap pozitif olmalı. Tamam.
Şu tarafa geçelim. Devam edelim. Eksi 1 üzeri 0 diyor. Parantezli negatif bir sayı eksi 1. Üzerinde 0 var. Artı 1 olarak çıkar. Tamam mı? Zaten üzeri 0 olanlar ya artı 1 oluyordu ya eksi 1 oluyordu. Bunu da unutmayın. Duruma göre değişiyor tabi. Yine aynı şekilde artımızı koyalım aradaki. Parantezli negatifin çift kuvveti, bu da artı 1 çıkacak. Şöyle karışmaması için parantezli yazmaya başladım. Arada eksi var. Parantezli negatifin tek kuvveti bu eksi 1 olacak. Şimdi şu ilk ikisini halledelim. 1 artı 1 2 etti. Sonra eksiyi yazdım, şu aradaki eksiyi. Eksi 1 yaptım. 2 eksi eksi 1, şu eksiler 6 oluyordu hatırlarsanız. 3 cevap. Şimdi bunun aslında kısa bir yolu var ama onu daha derste işlemedik. Normal yoldan çözelim. Sıra sıra gidiyoruz. Eksi 1'in birinci kuvveti eksi 1. Eksi 1'in üçüncü kuvvetini şöyle yazalım. Yine eksi 1. Eksi 1'in beşinci kuvveti ne peki? Hani içten dışa doğru gidiyoruz. Eksi 1'in 5. kuvveti de eksi 1. Son olarak eksi 1'in 7. kuvveti de tek olduğu için üst taraf eksi 1. Tamam mı? Adana. Burada ne diyor? 1 üzeri 0, 2 üzeri 0. Bakın 6. soruda dedim üst taraf 0 olunca cevap ya 1 oluyordu ya da eksi 1 oluyordu. Burada tüm sayılar, alttaki sayılar pozitif olduğu için hep 1 çıkacak cevaplar. Artı 1, artı 1, artı 1 diye gidecek. Kaç tane sayı var peki böyle? 100'e kadar böyle artı 1. Yani 100 tane artı 1'in toplamı da tek tek toplayabilirsiniz zaten, zor değil ama uğraştırır. 100 tane artı 1'in toplamını çarpma işlemi bize kolaylık sağlıyordu. Toplamada yardımcı oluyordu çarpma işlemi. Kısa yollu toplamaydı aslında, diğer işlevi buydu. 100 tane 1'i toplamaktansa 100 tane 100 ile 1'i çarparım. Artı 100 eder cevap, tamam. C şıkkı. Bu deneyin 9. sorunun çok benzeri. Birazcık daha uğraştırıcı tabi. Eksi 2'nin kübü eksi 8 oluyor. Tamam mı? Eksi 8'in karesine bakalım. Şimdi eksi 8'in karesi artı 64 çıktı. 64'ün birinci kuvvetine bakacaksınız. Bu da 64. Son olarak 64'ün sıfırıncı kuvveti 1. Değil mi? Bu kadar. Son olarak onu da bakacağız. Bir saniye. 10. soruya da bakalım. Burada yine normalde gelin bir işaret tespiti yapalım. Parantezli negatifin çift kuvveti, bu pozitif bir sayı olacak. Parantezli negatifin tek kuvveti, bu negatif olacak. Parantezli negatifin çift kuvveti, bu pozitif olacak. Şimdi hesaplamaları yapalım.
2'nin karesi 4 artı 4 ama 3'ün kübü 27 ama eksi 27. 4'ün de 4. kuvveti 256 yapar. O da artı 256 diye yazalım. Şimdi bunları toplayacağız. 4 artı eksi 27. Şöyle karışmasın diye şey yapıyorum. Ne derler ona? Paranteze alıyorum. Şimdi bakın eksi 4 artı eksi artı 4 artı eksi 27. Şu eksi 23 oldu. Artı artı 256. Bunun da cevabı 233 olmalı. Tamam mı? Okey. Şu kısma geçelim. Pardon bir saniye. Şöyle yapalım. Tamam. Şimdi negatif kuvvetlere geldik. Ne demiştik derste? Her sayının altında gizli bir 1 vardır. Eğer üst negatifse, bakın eksi 2 yazıyor burada. Üst negatifse altına gizli bir 1'i yazın. Sayıların gizli bir birini paydasını yazın yani. Şimdi ne yapacağız? Ters çevireceğiz. 1 bölü eksi 2 olacak. Tabii bunu yine parantezde yazalım. Bu eksi 2 ne olacak? Yine yazılacak ama bu sefer artı 2 olarak yazılacak. Bunun cevabı nedir? 1 bölü 4. Eksi 2'nin karesi parantezli karesi 4 eder. 1 bölü 4, tamam mı? 2'ye bakalım. Ya da şöyle de yapabilirdiniz. Parantez var. Parantezli negatif var. Üstte de çift sayı var. O zaman direkt negatifleri ele. B şıkkı gitti. D şıkkı gitti. 2 şıkkı en azından indirgerdiniz. Şimdi mesela burada öyle yapalım. Parantezli bir sayı var. Üstte ama tek bir kuvvet var. O zaman bunun cevabı negatif bir şey çıkmalı. Pozitifleri direkt ele. A ve C şıkkı gitti. Zaten genelde size test kitaplarında gördüğüm kadarıyla yani 4 şıkkın ikisi pozitif oluyor. Bu konu için konuşuyorum. İkisi negatif oluyor. Siz direkt işaret tespiti yaparsanız işiniz birazcık kolaylamış olur. Rahatlamış olursunuz yani. Şimdi bakalım eksi 3'ün 3. kuvveti. Bunun altında gizli bir 1 var. 1'i yukarı yazıyorum. Eksi 3'ü aşağı yazıyorum ve artı 3. kuvvetini alıyorum. 1'i aynen yazdım. Eksi 3'ün 3. kuvveti ne yapar? Eksi 27 yapar. Bu arada bununla bu şekilde yazdığımla bu şekilde yazdığımın hiçbir farkı yok. Aynı şekilde bu da bunlara eşit, tamam mı? Bu üçü birbirine eşittir. Hani eksi istediğin tarafa, istediğin aşağı yukarı ortaya yazabilirsiniz. Hiçbir farkı yok. Cevap Denizli. Şimdi devam edelim. 13, 14, 15.
Evet. Yine üzeri negatif. O zaman sayıya takla attıralım. 2'yi aşağı yazalım bu sefer. Bu 3'ü yukarı yazalım. Şimdi sayının üssü negatifti ya, artık pozitif oldu. İşimiz çok çok kolay. Ne yapacağız? Bu ne demek? 3 çarpı 3 bölü 2 çarpı 2 demek. Bu da 9 bölü 4 ediyor. Yine az önce de dediğim gibi sayının kendisi taban kısmı şöyleydi değil mi? A üzeri B dediğimizde buraya taban diyorduk. Buraya da üst diyorduk. Şimdi tabanda direkt pozitif bir sayı olduğu için A şıkkı negatif. Tabanda direkt pozitif bir sayı olduğu için cevap kesin pozitif çıkacaktı. A şıkkı negatif gitti. B şıkkı negatif gitti. Hatta C şıkkı da negatif gitti. Bakın bu sefer çok çok kolay. Yani direkt bunu bilerek bile işlemi yapmadan, tabi bu sefer şıkları biraz kötü vermişler. Genelde 2'ye 2 verirler. 2 pozitif 2 negatif olacak şekilde. Ama bu soruda öyle oldu. Tamam. 9 bölü 4 cevap. Tamam. Şimdi 14 15'e bakalım. <clears throat> Şimdi mesela direkt konuşalım. Parantezli bir negatif var. Üzerinde de çift kuvvet var. Bunun sonucu artı çıkmalı. Negatifleri eleyelim. Bursa gitti. Denizli gitti. Şimdi üzeri negatif olduğu için takla attıralım sayıya. Eksi 2 bölü 3 üzeri artı 4 oldu şimdi. Şimdi sayı pozitif olacak. Pozitif olacağı için 2 gibi alabiliriz şunu, tamam mı? 2 üzeri 4 bölü 3 üzeri 4. Nedir bu da? 16 bölü 81'dir. Bunları siz kendiniz hesaplayın. Böyle yan, eğer kafadan hesaplayamıyorsanız. Bunu böyle yazdım. Bunu da böyle yazdım. Tamam mı? 16 bölü 81. Adana. 15'e bakalım. 15'te ne diyormuş? Yine basit bir soru. Ters, yine üzeriler negatif, sayıları ters şekilde yazalım. 3 üzeri 3 bölü 2 oldu. Bu da ikinci kuvveti oldu. Artı ikinci kuvveti. Bunu hesaplayalım. 3'ün karesi 9 eder. 2'nin karesi 4 eder. Bir de buna bakalım. Onu da şuraya hesaplayayım. 2 bölü 5'te ya bu. Şimdi 5 bölü 2 oldu. Bunun da ikinci kuvveti 5'in karesi 25 eder. 2'nin karesi 4 eder. Bu ikisini topla diyor. Şimdi derste de fark ettim. Bazı arkadaşlar bunda zorluk yaşıyor. Rasyonel sayılarda toplama yaparken payda kısımları eşit değilse eşitlenmesi lazım. Nasıl eşitliyorduk peki? Ya genişleterek ya sadeleştirerek. Bunları unutmayın. Ama burada işimiz kolay. Burada bize şey vermiş. Ne derler ona?
Eşit vermiş. Şimdi bakalım. 9 ile 25'i toplayalım. 34 ediyor. 34 bölü 4. Şu an şıklarda yok. Bakalım ne yapmışlar soruya. Sadeleştirme yapmış. 2'ye bölmüş her iki sayıyı da. Unutmayın. Yukarıyı da aşağıyı da aynı sayıya bölebilir ve çarpabiliriz. Buna biz zaten genişletme, sadeleştirme diyoruz. Şıklarda 34 bölü 4 diye vermiş ama 2 ile 2'ye bölelim her iki sayıyı da. 34'ü 2'ye böl 17. 4'ü 2'ye böl 2. Cevap Adana yani. 17 bölü 2. Tamam mı? Yine aynı soru. Benzeri az önce yukarıda çözdüğümüz gibi. Bakalım ne yapacağız. En içten dışa doğru gidiyoruz, unutmayın. Eksi 2'nin karesi artı 4 ediyor. Şimdi artı 4 yazalım. Artı 4'ün üstte ne var? 1 var. Yine artı 4 ediyor. Artı 4 üzeri 0 diyelim. Bu sefer artı 1 etti. Şimdi artı 1'in eksi 1. kuvveti yine takla attırın falan değişmez. 1'in artı 1'in tüm kuvvetleri yine 1 ediyordu. 1. Son olarak 1'in eksi 2. kuvveti artı 1'in tabi. Bu da 1 eder. Tamam. Bursa. Son olarak son 4 sorumuz 17, 18, 19, 20. Bakalım. 1 bölü 3'ün üssü negatif eksi 2. Takla attıralım. 3 bölü 1 oluyor. Eksi 2'yi de artı 2 yapmış oluyoruz. Bunun cevabı 3'ün 9. Tamam mı? 1 çarpı 1. Bunun cevabı 9. Şuraya yazalım 9 diye. Artı. Şunu hesaplayalım. Şurada hesaplayayım. 1 bölü 4'ün eksi 3. kuvveti olarak vermiş. Şunu 4 bölü 1 yazacaksın. Bunu da 3. kuvvetini alacaksın. 4'ün kübü 64 ediyor. 1'in kübü 1 ediyor. 64 bölü 1 64. Bunların toplamı ne ediyor? 73 ediyor. Tamam mı? Galiba D şıkkı. Bakalım. Evet, D şıkkı cevap. Şimdi 18'e bakalım. Şimdi burada bunu hesaplayın, bunu hesaplayın, toplayın. Zor bir şey yok. Şimdi bakalım. 5 bölü 1 olarak yazıyorum bu sayıları. Tamam mı? Altlarında gizli. Neden öyle yazdım? Çünkü üstler negatif. Sonuçta bir takla attırma işlemi yapacağım. O yüzden alttaki sayısını yazayım da kolayca görmüş olalım diye. O zaman olacak 1 bölü 5'in karesi olacak bu. Artı 1 bölü 5'in kübü olacak. 1 bölü 5'in karesi 1 bölü 25 eder. Artı diyoruz. 1 bölü 125. Şimdi bakın bunu da gidip toplayıp sakın bana 2 bölü işte ne bileyim 150 falan yazmıyorsunuz. Aşağıları öyle kafanıza göre her zaman toplayamazsınız. Şimdi Bu işlemi yapabilmek için alttaki sayılar, yani payda diyoruz biz ona. Paydadaki sayıların eşitlenmesi lazım. Hadi gelin eşitleyelim. 25 ile 125 birbirinin katı olan sayılar. 25'i 5 ile çarparsam 125'e ulaşırım. Bunu da 1 ile çarpayım. 1 ile çarpmak ne demek çarpmada? Yani hiçbir şey yapmıyoruz aslında. 5'i hem 25 ile çarpacaksın hem de 1 ile çarpacaksın. Tamam mı? Çarpalım. 5 bölü 125 artı 1 bölü 125. Toplayalım. Şimdi aşağıları tek ortak paydada yazın. Yukarıları kendi aralarında topluyorsunuz. Yani yukarıları yukarılarla topluyorsun. 5 ile 1'in toplamı 6 ediyor. Cevap 6 bölü 125 etti. Tamam mı? Şimdi bu çok güzel bir soru. Gidip de bunları tek tek toplayıp sıfırıncı kuvvetini aldıysanız birazcık hamallık etmişsiniz demektir. Boşuna vakit yemişsiniz demektir. Neden? Ne demiştim? Şimdi burası zaten nasıl bir parantezli bir sayı. Parantezli olduğu için negatif olsa da çift kuvveti pozitif çıkar ya da bunun toplamı pozitifse ki pozitif. Pozitif sayıların tüm alt, yani tabanı pozitif olan üslü sayıların sonucu hep pozitif çıkacağından yine pozitif çıkacak. Ama üstte ne var? 0 var. Ne konuşmuştuk? Tüm sayıların, yani tüm sayıların demeyeyim, çoğu sayıların. Mesela şu istisnadır. Bunun cevabı eksi 1'dir. Neden? Parantezsiz negatif. Ama bu artı 1 eder. Tamam mı? Üssü 0 olan tüm sayıların sonucu, tüm sayıların demeyeyim yine, çoğu sayıların cevabı artı 1 olur. Tamam mı? Hiç hesaplamanıza gerek yok. Şimdi 20. soruya bakalım. 128 eşittir 1 bölü 2 üzeri a olarak verilmiş. A kaçtır? Şimdi 2'nin kaçıncı kuvveti 128? Bakalım. 2 üzeri 5 32. 2 üzeri 6 64. 2 üzeri 7 128. Şimdi ya cevap 7 o zaman ya da eksi 7. Şunları ele. 7 olsaydı 2 aşağıda ya. 7 olsaydı şöyle bir şey olurdu. 1 bölü 128 olurdu cevap. Ama cevapta 128 diyor. O zaman 7 olmaz. 2 üzeri eksi 7 yazacaksınız. Sonra sonuçta sayı takla atıyordu değil mi? Yani şuna eşitti o sayı. Dur şöyle göstereyim. Birazcık sileyim. Şuraları silip şuraya tekrardan şu sayı 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 7 sayısı neye eşitti? Bunu yukarı taşıyabilirdik. Etütlerde vesairede konuştuk. Ama o zaman taşırken artı 7 ne oluyordu? Eksi 7 oluyordu. Biri de aşağı kendisini, yani biri taşımadık aslında. Her sayının altında gizli bir 1 olduğu için onu yazdım. Tamam mı? Bu şekilde yaptık yani. Bize neyi sormuş? Bunu sormuş.
Ama bize nasıl vermiş? 1 bölü 2 üzeri eksi 7 gibi vermiş. Bunu yukarı taşırken 2 üzeri artı 7 diye taşırız. 2 üzeri artı 7 de 128'e eşit. Tamam. O yüzden cevap Denizli. Ama bunu da bilin. Bu da önemli bir bilgi. Tamam mı? Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.